Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır. Değerli dostlar, Recep, Şaban, ardından geliyor Ramazan dedik ya. Çok şükür biz Ramazan'a kavuştuk. Geldi Ramazan. Birkaç günümüz kaldı. Ve bizi şefkatiyle kucakladı elhamdülillah. Ve bir söz vermiştik biz de size, bu Ramazan'da iftar zamanı programını Kestane Kampı'ndan yapacağız demiştik. Ve biz de nihayet Kestane Kampı'na ulaştık değerli dostlar. Yer aynı, gök aynı, ağaçlar, kuşlar, böcekler. Havada güzel ama bir şeyimiz eksik. Ve o eksiklik zannediyorum ömür boyu da devam edecek. Tesellimiz ne? İnşallah kamptan göstereceğiz size tesellimizin meyvelerini. Ama önce ne yapalım değerli dostlar? O büyük zatın huzuruna gidelim. Kabrinin başında ellerimizi açalım, dualarla onu yad edelim ve diyelim ki hocam biz geldik, programımızı da burada yapacağız ve inşallah dualarla ruhunu şad edeceğiz. Burası değerli dostlar Hoca Efendi'nin yaklaşık 15 sene kaldığı ana bina. Hemen şu köşede gördüğünüz oda Hoca Efendi'nin odası. Hemen önünde kendi mescidi var, misafirlerini ağırladığı mekanlar var burada. Ve binlerce, belki on binlerce insan gidip geldiler Türkiye'den, farklı farklı ülkelerden, Amerika'dan. Burada Ramazan da geçirdiler. 25 Ramazan geçti bu kampta. İşte bu Ramazan hatıralarını, Hoca Efendi'nin hatıralarını, onunla Ramazan'ı geçirmiş değerli dostlarını, arkadaşlarını İnşallah bu Ramazan programında iftar zamanında sizlerle buluşturacağız ve bu güzel hatıraları birlikte paylaşacağız. Değerli dostlar, Hoca Efendi'nin ruhunun ufkuna yürümesinden sonra kampta hiç hareketlilik bitmedi. Burası bir tekke gibi, bir zaviye gibi, bir üniversite gibi çalışmaya devam ediyor ve Ramazan geliyor. Ramazan'da komşulara iftar da verecekler kamptaki arkadaşlar ve onları da sizlerle paylaşacağız. Değerli dostlar, sevgili seyirciler, Kestane Kampı'ndayız. Mekanımız burası. İftar zamanı için son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Programımızın içi çok zengin. Çocukları bile unutmadık. Burada birbirinden değerli konukları ağırlayacağız. Ayrıca dünyanın dört bir tarafında Ramazan etkinlikleri var. İftarlar var, sahurlar var, aile ziyaretlerimiz olacak. Dünya Ramazanlaşıyor diyoruz ya, işte onu sizinle paylaşmak istiyoruz efendim. Biz hazırız, sizi de bekliyoruz.